Şimdi kenardan arkadaşlar şu videoyu geçen izleyecektim. Açamadım. Bu videoyu da merak ettim.
Geçen gün bir izleyicimiz remake ya da remaster olması gereken oyunların
Ama Türklerin, yani bizim, ben de Türk'üm, yanlış anlaşılma olmasın. Kesinlikle bir Yunan ajanı değilim. Onu konu, konuyu netleştirelim yani. Türklerin en çok remake'inin olmasını istedikleri oyunlar abi.
Yasin'e selam söyler misin lütfen?
Yasin. Selamünaleyküm canım kardeşim. Mor ve Berisi, Çağatay Aykun, Explode, Osuruyor bir abonelik yolum. Eftukar, Ultika üç, e, V Clans, Efes Tombul. Canlar hoş geldiniz. Teşekkür ederim desteğiniz için.
isimlerini alıp videosunu yapar mısın demişti. Ben de hemen Twitter'a yazmıştım ve bir sürü cevap geldi. Bu cevaplar bize Türkiye'de aşağı yukarı hangi oyunların yeniden yapılmasının arzu edildiğini gösterecek. En
Senin var mı spesifik oyun? Valla şu an aklıma gelmiyor. Biraz bir şeyler görürsen belki gelebilir.
popüler cevaplarla başlayalım. Need for Speed Underground
Yani bi- bizdeki şu araba merakı ne abi? Ben de oynadım Underground ama ben ben neden bu oyunda bu kadar hatıra biriktiremedim la? Ben başaramadım mı o işi ya?
inanılmaz istenmiş, çok istenmiş yani. Electronic Arts hep Need for Speed Most Wanted markasıyla alakalı bir
Gay değilim abi, ne alaka ki?
şeyler yapmaya çalışıyor. Dünyada Most Wanted daha popüler olduğu için büyük ihtimalle. Ama Türkiye'de Underground'ın yeri bir ayrı abi. Fast and Furious filminin çıkması, Underground'da modifiye yapmamız, gece yarışları falan filan unutulmaz bir tecrübe. Ve cevaplarda en fazla gördüğüm oyun Need for Speed Underground oldu abi. Ondan sonra Carbon var, Most Wanted var. Bu üçünün remake çokça
Bu ne la? Paso araba oyunları.
isteniyor. Yarıştan çıkarsak eğer Battle for Middle-earth çok istenen
<laughs> Araba oyunları. Evet abi işte bu olurdu. Oğlum bu var ya, bu olurdu işte. Ya bu şu an bile oynanır bu arada. Şu an bile oynanır bence. Remake'siz bile çok akan süt gibi bir oyun. Lıkır lıkır usta.
oyunlardan bir başkası. Tabi lisans
Bunu oynayak la chat. Bunun bir ara oturup hikayesini oynayak mı?
haklarından dolayı Electronic Arts bunu yapamaz çünkü lisans anlaşması bitti. O yüzden çok proje umutsuz vaka gibi duruyor şu anda. Ama belli de olmaz abi ne olacağı.
Yok gelmez, evet.
Gerçi dünyada Battle for Middle-earth'ü Türk oyuncular kadar seven var mı bilmiyorum. Yani tabii ki çok fazla seven insan var ama Türkiye'de internet kafe kültürünün bir parçası olduğu için ayrı bir seviliyor. Bir de Electronic Arts böyle strateji oyunlarına eskisi kadar para harcamayı istiyor mu istemiyor mu ondan da çok emin değilim şu anda. O yüzden bu proje bana yüzde on ihtimalle en fazla olursa olur gibi geliyor.
Çok güzel oyundu oğlum ya.
Bu videomuzun destekçisi R T X dört bin seksen ile güçlendirilmiş M S I.
M S I çok iyi abi. Heh.
Tamam, Madness da çok istenmiş, Burnout oyunları da çok istenmiş. Bu üç yani seri de inanılmaz istenmiş.
Hep araba yarışları ya.
Burnout zaten aktif olarak devam eden bir seri aslında. Tabii çok sık çıkmıyor ama çıkmaya devam ediyor ama diğer iki oyun için, Blur'la Midtown Madness için çok beklentiye girmemek lazım. Ve bunların dışında Bloodborne abi en çok istenen oyunlardan bir tanesi.
Asıl asıl chat hangi oyuna remake güzel olurdu biliyor musunuz?
Yani
Aranızda oynayan çok yoktur belki onu. Bileniniz vardır da. Spor diye bir oyun var. Evrim oyunu, biliyor musunuz o oyunu? Ben o oyuna bir remake isterdim abi. Güzel bir oyunu.
Normal çünkü yani gelebilir, Sony'nin elinde bunu yapmak. Yani remake'i bırak, remaster'da bile razıyım. altmış F P S bir modunu çıkarın, şunu oynayalım ya. Ya Bloodborne tekrar oynamayı acayip
Evrim oyunu abi, işte şeyden, hücreden başlayıp uzay çağına kadar gittiğin bir oyundu. Bizde amına koyayım müfredatta evrim diye bir şey yok ki, adam onu görünce. <laughs>
hep istiyorum. Tekrar böyle bir gireyim çıkayım içinden geçeyim istiyorum ama o kadar hissediyorum ki yakında bir remaster'ı gelecek diye. otuz F P S oynayacağım, altmış F P S'sini bekleyeyim, en yeni halini bekleyeyim bekleyeyim diye diye iki sene <laughs> geçti lan, artık çıkarın şunu. KOTOR bir başka istenen oyunlardan bir tanesi.
Spor R M iki gelse veririm sonuna kadar parasını, çok iyi oyundu.
Bunun remake'inin iptal edildiği söylenmişti. Aslında iptal edilmedi. Yani en azından yapımcısı yapıyoruz ediyoruz falan diye açıklamalar yapıyor ama ne kadar sağlıklı geliştiriyorlar bilmiyorum. Witcher bir çok fazla yazılmış, o yüzden buraya eklemek istedim. Witcher
Ya Witcher bir isteyenin kasıntı olduğunu düşünüyorum ben ya.
remake yapılıyor arkadaşlar. Normalde bu listeye remake yapılacak oyunları almayacağım ama Witcher biri yazdığınıza göre bu kadar hani bilmeyen de olabilir.
Yapılıyor mu lan?
Witcher bir remake'i çıkacak ama önce yeni oyunu çıkması lazım.
Ustam.
Yeni oyun çıktıktan sonra Witcher bir remake'i piyasaya sürecekler. Bir başka çok yazılan oyun Max Payne bir, Max Payne bir ve ikinin remake'i çıkacak. Bu da açıklandı.
Bana söveceksiniz ama ben Max Payne bir, iki, üç bunlar yok bende. Nasıl olmaz ben de bilmiyorum. Ama durum bu yani. Belki bir gün nostalji akşamı gibi bir şey yaparsak oynayabilirim.
Resmi olarak Remedy yapıyor hatta. Tahminim iki yıl içerisinde ya oyunu görürüz ya fragmanını görürüz falan filan ama yakında göreceğiz. Çok merak ettiğim bir remake. Yani nasıl ele alacaklar konuyu aşırı merak ediyorum.
Gay galiba.
Ya hem hikaye anlatım tarafını merak ediyorum. Yani aktif ara sahneler mi olacak, çizgi roman tadı mı korunacak? Hem aksiyon tarafında nasıl bir derinlik getirecekler onu merak ediyorum. Artık görürüz çıktığında yani. The Punisher çok yazan olmuş. Max Payne demişken onu da
Bunun oyununu oynamıştım ama. Punisher'ı oynamıştım.
anmadan geçmek olmaz. The Punisher'da yani Max Payne'i taklit ederek kendi
Max Payne'i oynamayıp Punisher'ı oynadım.
formülü ortaya çıkaran bir aksiyon oyunu aslında. Ve bunun remake olması zor çünkü bu da bir lisanslı ürün yani. Bunun lisans anlaşmasını yenileyeceksin de yapacaksın da falan filan. Ama olsa güzel olur. Şöyle Max Payne üç animasyonlarıyla falan görsek böyle şahane olurdu. Red Dead Redemption bir çok anlayabildiğim bir remake isteği, hatta beklediğim de bir remake isteğiydi bu ama yapmayacak. Belli ki Rockstar uğraşmayacak yani. Oyunu P C'ye bile getirmediler. Onunla bile uğraşmadılar yani.
Red Dead iki neydi ya?
Remake'le hiç uğraşacaklarını zannetmiyorum. En azından önümüzdeki iki üç yıl, dört
Türkler mi istiyormuş bu oyunu? Oğlum Türkiye'deki oyunculuk kültürünü ben anlamıyorum. Böyle I have two sides şeyi gibi, mimi gibi. İşte LOL, Metin iki, Knight. Diğer tarafta da böyle bazlı ve işte R D R iki, işte Witcher üç en iyisi abi. İşte şu oyunu da gördünüz mü? İşte Prison Architect falan. Nasıl bir şey? Ben oturtamadım yani kafamda.
yıl içerisinde hiç bakmazlar. Ya bir ihtimal G T A altı çıkmadan önce çıkarsa çıkar diye düşünüyordum ben ama G T A altı çıktıktan sonra bunlara dönüp bakarlar mı çok emin değilim. Fable da çok yazar olmuş. Fable da aslında çok popüler bir üçlemeydi. Aslında bunun remake'i geliyor diyebiliriz yani.
Fable ne lan hiç bilmiyorum.
Yepyeni bir Fable oyunu gelecek. Tabii ki de ilkini direkt remake yapmayacaklar ama seriye reboot atacaklar. Yani ayrı evrende geçen yepyeni bir hikaye ortaya çıkaracaklar.
Bir de dip dalga, dip dalga PES tayfa var abi.
O yüzden bu
PES'çi tayfa var, dip dalga onlar.
istek kısmen kabul olmuş sayabilirim. Assassin's Creed bir ve iki de çok isteyen olmuş. Ubisoft bunları kesin remake yapacaktı. Zaten ilk oyunla alakalı söylentiler çokça çıktı. Assassin's Creed Mirage tarzına benzer bir Assassin's Creed bir remake'in yapılacağı falan söylendi. Ama önce Assassin's Creed Black Flag'in remake'inin yapıldığı biliniyor. Bu remake bittikten sonra bir sonraki remake projesi Assassin's Creed bir olabilir. Ama
Assassin's Creed artık bende şeyini doldurdu chat. Sizi bilemem ama.
Yani üçüncü oyuna kadar ben hani alacağımı aldım bu oyundan sonra hiç bir daha yüzüne bile bakmadım. Üçüncü oyunda adam akıllı oynamadım bile yani.
iki ile alakalı bir söylenti
Şimdi hele suyu boku çıktı artık.
çıkmadı ama biri yaparlarsa ikiyi de yaparlar ya. Prince of Persia'nın orijinal üçlemesine
O ne ustam, bunu remake'leyin hemen.
remake geliyor aslında. Bu da resmi olarak açıklandı. Orijinal üçleme demediler ama ilk oyunu Sands of Time'a remake geleceği söylendi. Videosu çıktı. Fakat yapan ekip eline yüzüne bulaştırdığı için proje rafa kaldırıldı. Yeniden ele alınıyor. Çıkacak bir remake. O kesin, onun kaçarı yok. Daha çok kaliteli çıkacağını zannetmiyorum. Vampire the Masquerade Bloodlines lanet olası remake'i gelse on numara sevineceğim bir oyun kendisi ama
Bu oyunu çok merak ediyorum da eski diye oynamıyorum.
devam oyunu, yani marka haklarını elinde bulunduran firma devam oyununu bile bitiremiyor şu anda. E, hal böyleyken abi yakın zamanda bunun remake'inin olması imkansız geliyor bana. Anca marka hakları devredilecek, seven insanlar alacak, edecek falan filan öyle göreceğiz. Keşke görsek çünkü müthiş rol yapma mekanikleri var. Aslında hikayesi, altyapısı, işte hikaye dalları falan her şey hazır. Sadece birinin alıp bunu böyle yeni oynanış mekanikleriyle falan
Biraz ileri mi atsın? yirmi iki dakikada bakalım mı? Ben o anlamda açmamıştım bu videoyu bu arada chat. Hani yirmi iki dakikanın tamamına göz atalım diye bakmadım. İleri mi sarayım, biraz daha gidip mi bak? Bence hızlandırayım. Ben listeyi merak ettim yani.
cilalaması lazım. Böyle olsa şu an bile çok hype'lı oynanır. Legacy of Kain Soul Reaver, işte burada gerçek bir külliyat var. Biri alsın şu oyunu ve yenilesin lan.
Ben bu oyunu bilmiyorum abi.
Atıldı ki çok kez olmuş. Infamous Second Son eski bir oyun değil ki.
Infamous bir kere oynadım galiba la ben bunu.
PlayStation dört oyunu aslında rahat oynarsın yani. Remake'e ihtiyacı var mı çok emin değilim. altmış F P S modu yoksa belki altmış F P S modu olsa iyi olabilir ama şu an bile oynasan abi dersin ki ulan ne güzel grafikleri var oyun. Infamous iki yazılmış, bunu anlayabilirim yani.
İyi yayınlar.
Infamous iki okey. Bu da özel güçler üzerine giden bir seri zaten. Infamous iki de keyifli bir oyun. Bir oyun kendisi ama satış anlamında büyük, yani sıçmıştı demeyeyim ama sıçmıştı
Hiç duymadım. Bunları gerçekten istemiş mi Türkler remake'ini ya?
yani. Ama ona rağmen oynayanlar o kadar sevmişti ki oyun devam oyunu yapılmasına karar verildi.
Beyond Good and Evil.
Yıllar sonra devam oyunu geleceği söylendi ve şimdi on yıl oldu. Devam oyunu hala da piyasada yok. Belki orada bir kriz var. Ubisoft bir güncelleme de paylaşmıyor onunla alakalı. Yani devam oyunu bu kadar sıkıntıdayken birinin alıp da ilk oyunu remake yapması imkansız geliyor bana. Call of Duty iki şu anda savaş oyunları ikinci
Ya ne remake Call of Duty ikiye elli yedi oyunu çıktı bu oyunun ya.
Dünya Savaşı atmosferine dönmeyi istemiyor. Modern alanda kalmayı tercih ediyorlar. İşte en fazla Vietnam'a kadar falan gidiyorlar yani. Call of Duty serisi de bir noktada tekrar ikinci Dünya Savaşı'na dönmek isterse ilk oyunları remake yapmak isteyebilir. Çünkü şu an zaten remake yapmasalar bile tam anlamıyla eski serileri tekrardan harekete geçirdiler. E Black Ops Modern Warfare derken abi bir noktada biz ikinci Dünya Savaşı olacağız dediklerinde ilk üçlemeye girişirler kesin. Dino Crisis, Capcom'un Resident Evil dışında yaptığı bir başka korku serisi aslında.
Dino Crisis mi?
Resident Evil'lar remake olunca bu seride remake olur mu diye çok fazla soran insan oldu. Bekleyen insan da var. Elden geçirdiler mi emin değilim, hadi üçlemeyi orijinalini
Allah Allah la ene e, e, Enis uyduruyor mu lan bu oyunları içerik olsun diye? Kim istiyor lan bunların remake'ini T R'de?
tekrardan yenileyelim ve umarım derler ya.
Oğlum oynayan çıkıyor chatte de.
Umarım derler mi? Ben artık remake mi isteyen bir insan oldum? Ben remake isteyen bir insana dönüştüm lan galiba. Eskiden yeni oyun isterdim. Remake yapmayı, yeni oyunlar yapın derdim. Şimdi artık ben remake isteyen bir insanım abi.
Ne zaman Outdoor Boys izliyoruz abi?
Çünkü anladım ki remake beni tavlıyor ya. İyi remake'leri oynamaya bayılıyorum. O yüzden direnmenin ne anlamı var? Nostalji hissine kendini bırakmak ve o nostalji hissi içerisinde kapılıp gitmek müthiş. Tenchu serisi. Tenchu serisi gizlilik oyun denildiği zaman aslında çok niş bir kitleye
Allah oğlum bir şey diyeceğim, helal olsun lan Türk kitlesine.
sahip çok popüler bir seriydi. Ve yapan firma da From Software aslında. Yani Tenchu'nun yeni hali
Hani hiç duymadım ben bu oyunları yani. Ben de Türkleri böyle bir tek amına koyayım Knight Online, Metin iki, LoL.
Valo. Bu, burada kaldılar diye biliyorum yani.
Arıyorsanız Sekiro'ya bakın diyeceğim ama hiç alakaları yok tabii yani. From Software dönüp Armored Core yapmıştı. Yıllar sonra bir Armored Core görmüştük. Dönüp tekrardan böyle yıllar sonra bir Tenchu oyunu yaparlar mı bilmiyorum ama yapabilirler. Ne istiyorlarsa yapıyorlar çünkü yani.
Ben otuz iki yaşındayım, saydıklarının çoğunu oynadım.
Batman Arkham oyunları. Şimdi Batman Arkham oyunlarını yapan firma Rocksteady yakın zamanda Suicide Squad'ı çıkarttı ve oyun bildiğin patladı aslında. Bu yüzden Rocksteady hızlı para kazanmak için, eyvah batıyoruz dememek için gidip Batman Arkham serisini yeniler mi merak ediyorum. Bence hala daha taş gibi oyunlar yani, yenilemeye ne kadar ihtiyaçları var bilmiyorum ama artık ihtiyaç çok önemli değil yani. Artık isteyen herkes istediği her projeyi yenileyebiliyor. Bence görebiliriz abi bu arada. İlk Batman Arkham veya Batman Arkham City falan bir şekilde remake görebiliriz yani. Hakikaten o hızlı para için bir anda böyle bir
Tabii eskiden bu kadar e, genele hitap eden ucuzlaştırılmış oyunlar yoktu. Oyun oynanıyordu yani.
şey çıkabilir ortaya.
Farklı farklı oyunlar oynanıyordu. Şey sonradan geldi ya düşününce, doğru diyorsunuz ya.
İyi yayınlar.
Ee, bu çok yeni bir akım yani. Ee, işte Valocular var artık. Hani sadece Valo oynuyorlar. İşte LoL'cüler var. Sadece LoL oynuyorlar. Hani ondan önce insanlar farklı farklı oyunlar oynuyorlardı.
The Warriors aslında bu da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı filmin oyunu ve yapımcısı Rockstar.
Bu tarz şeyler çıkmadan önce.
Tabii yapımcısı Rockstar olunca ne diyoruz? Remake asla gelmez diyoruz yani. Hiç zannetmiyorum geleceğini.
Selam sana Sedat'ım.
God of War üçlemesini bekleyen var. Tunca söylemişti. Bana çok mantıklı gelmişti.
Eyvallah Mobese Erciment.
Kesin yaparlar God of War üçlemesini diye. Valla bana da öyle geliyor abi. Bir noktada kesin God of War üçlemesini yeni grafiklerle yeni oynanışta ele alırlar. Hatta bunun çok uzak bir zaman diliminde olmayacağını bile hissediyorum şu anda. Bir başka soru oyunu Uncharted Drake's Fortune. Bu zaten söylentileri çok çıkıyordu. Uncharted'ın ilk oynayışı remake
Uncharted da yok bende ya. P C'de var mı bunlar ya?
Kendimi Pskom Lobisi Dayanışma ve Yardımlaşma Platformu Başkanı ilan ediyorum.
Ya yine amına koyayım toplu. Bakalım mı, sarar mı bunlar?
yapılıyor diye çok uygun. Çünkü Uncharted ilk oyuna bakarsanız abi serinin geri kalanına göre arada ciddi fark görürsünüz. Tarih olarak da eski, yenilemeye çok müsait bir yapısı da var.
T R dublajı da var, çok iyi.
Uncharted serisi bitmişken tekrar bu markayla alakalı bir şey yapmak istiyorlarken bunu yapmaları çok normal. Gelmezse şaşırırım diyeceğim oyunlardan biri oldu. Elder Scrolls dört Oblivion hiç zannetmediğim yani tekrar göreceğimizi düşünmediğim bir oyun yani remake yapmazlar bunu.
Vay Yan on sekiz iyi yayınlar abi.
Basom canım hoş geldin.
Ya büyük ihtimalle bunu remake yapmakla uğraşacakları zamanla yeni oyun yapmak aynı süredir diye tahmin ediyorum. Elder Scrolls altıyı yapmak daha onlar için karlı olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden
Elder Scrolls <laughs> Oblivion şeyle. <laughs>
bunu yaparlar. The Legend of Zelda Ocarina of Time tüm zamanların gelmiş geçmiş en iyi oyun olarak gösterilen yapımlardan bir tanesi
Zelda serisi de yok bende hiç.
kendisi. Fakat bunu remake yapar mı Nintendo? Nintendo bir şey remake yaptı mı hiç hayatı boyunca emin değilim. Nintendo'nun önce mantalitesini remake yapmaya devşirmesi lazım, ondan sonra yapsınlar. Yani yenileme yapıyorlar ama komple remake yaptıklarını ben hatırlamıyorum. Belki ben kaçırmışımdır. Vardır kesin projeleri. Ama yeni Zelda oyunları şu anda çok hype'lıyken, çok gidiyorken dönüp eski Zelda oyunlarını böyle gerçekten buram buram remake yapmazlar. Daha önce bazı Zelda oyunlarının grafiklerini yenilediler ama hani oynanışını baştan değiştirmediler. Link's Awakening falan çıkmıştı işte eski oyunların ama onlara tam anlamıyla böyle modern remake diyemiyorsun. Ocarina of Time o yüzden girişirler mi emin değilim. No One Lives Forever aslında çok tarz, çok kendine has bir havası bulunan bir F P S oyunu. Çok da popüler çıktı dönemde aslında, çok sevilmişti.
Hiç duymadım bu oyunu lan.
Ama sonradan devam ettirmediler yani. Bunun remake'i bu dönemde çıksa mesela keyifli
O ben ke- kendimi oyuncu zannederdim.
İyi yayınlar.
Hani e, oyun kültürüm iyi ya falan derdim. Bir bok bilmiyormuşum be usta.
oynanır ya. Icewind Dale. Bu da Black Isle Studios'un yaptığı efsane rol yapma oyunlarından bir başkası ya. Bunu tekrardan görmemiz için abi Larian Studios gibi firmanın çıkıp Baldur's Gate'i nasıl yaptıysa bunu da baştan ele alması lazım. Ya da benzer hevesle başka firma gelecek, tekrardan markayı alacak, tekrardan rafa koyacak. Ama öyle bir şey görür müyüz çok emin değilim. Lord of the Rings Conquest de aslında çok fazla etkileşim alan
Aa, bunu biliyoruz tabii ki kardeşim. Bunu biliyoruz. Bu çok adi bir oyundu ama.
cevaplardan bir tanesiydi. Ya, bu oyun çok iyi bir oyun değildi çıktığı dönemde.
Evet.
Ama filmdeki savaşların pek çoğunu tekrar tekrar oynayabilmen sebebiyle, online yapısı sebebiyle falan filan Türkiye'de çok çok
Yani grafikleri falan çok üst seviye çıkmıştı bunun ya.
oynandı, çok çok sevili çıktı dönemde. Sanitarium. Hikayeli oyun dediğin zaman abi akla ilk gelen oyunlardan bir tanesi. Özellikle oynayanın hafızasından kolay kolay silinmeyecek bir macera sunar.
Allah Allah, bu ne la?
Bunu remake'inin gelmesi çok olası geliyor bana çünkü hakikaten de çok kült bir oyundur.
Deli hastanesi gameplay.
Ama patentinden, marka haklarından vesaireden dolayı bir şekilde yapılamıyor olabilir, ondan emin değilim. Ama yapılabiliyorsa eğer birkaç yılda görürüz bunu yani çünkü gerçekten çok popüler bir oyundur. Spec Ops The Line bu oyun da
Güzel oyun da buna ne remake'i la, bu eski değil ki.
çıktığı dönemde çok ortalama bir oyun olarak görülmüş, rafa kaldırılmış bir oyundu ama sonradan oyuncular arasında çok fazla konuşuldu, çok fazla popüler hale geldi. Bunun bir numaralı sebebi hikayesi. Aslında standart bir askeri oyun hikayesi gibi başlıyor ama hikaye sonradan beklenmedik noktalara kırılıyor. Ve bu yüzden de çok fazla insanın aklında yer etti oyun bitirdikten sonra ama çıktığı dönemde ortalama mekanikleri vardı. Yani aksiyon mekanikleri vesaireleri falan çok ortalamaydı. Ama o hikayeyi böyle modern bir oynanışla görmek tekrardan iyi olabilir mi? Olabilir. Heart of Darkness benim direkt oynamadığım bir oyun kendisi ama animasyonları muazzam gözüküyor. Hikayesinin de eğlenceli olduğunu söylüyor insanlar ve bunu da isteyen olmuş yani. Grafikleri, animasyonları falan dönemi için bileceğimiz bir yapım. Syberia çıktığı dönem popüler macera serilerinden bir tanesi de aslında bunun
Ya bunları Türkler mi istiyor?
yeni oyunu da geliyor ama tabii eskilerin remake olması ayrı bir tartışma konusu.
Ben inanamıyorum.
Oni yazan olmuş lan. Oni var ya, ben çıktığımda oynamaya çalıştım, sistemimi kaldırmadı, P C'de problem mi çıktı, bir şey oldu, bir türlü oynayamamıştım. İçimde ukde kalan oyunlardan bir tanesidir. Hep böyle başına oynuyordum, sonra oyundan bir şekilde atıyor muydu, oyun mu çöküyordu, bir şey oluyordu ve bu yüzden hiçbir zaman bitiremedim. Fakat aşırı ilgimi çekiyordu yani. Hem yakın dövüşü vardı, hem silahlı aksiyon vardı, grafikleri çok temiz, çok güzel duruyordu. Bu da oynayanların takdir
Bu harika oyun diyenler. Oğlum piyasa mı yapmaya çalışıyorsunuz? Aslında oynamadığınızda oynadık abi. Biz bu oyunların hepsini gördük abi. Oynandı. Abi onu mu yapıyorsunuz yani? Yalan mı var?
etti ama popüler olamayan oyunlardan bir tanesi olduğu dönemde hatırlıyorum yani. Belki bir noktada remake'i görülür. Captain Club'ı görmek isteyen olmuş. Captain Club'ın nasıl bir oyun olduğu hakkında bir fikrim yok yani. Hani bir de bakınca anlıyorum yani. iki D bir platform
Üzülme agam, yaş otuz sekiz, ben hepsini oynadım. Sen yaştan kaybediyorsun. Benim oyunlar külliyatında en eski geriye gidebildiğim oyun
Yapram sen bir halt bilmiyorsun diye kendin gibi sanma milleti.
Alien Shooter ama.
aksiyon mekanikleri barındırıyor falan ama nedir onun özellikle bilmiyorum. Ama bu da belli ki kendi kitlesi tarafından popüler bir oyun çünkü çok fazla insanın bu oyunla alakalı paylaşım yaptığını gördüm araştırınca. Ve Gun benim için şu açıdan çok özel bir oyundur. O dönem benim PlayStation'ım yoktu ve Gun çıktığında R D R oynayamadığım için deli gibi Gun oynuyordum. R D R'den kastım Red Dead Redemption değil bu arada, Red Dead Revolver. Red Dead Revolver çok iyi gözüküyordu çünkü. Bak onda remake gelse sevinirim aslında. Ama bir türlü P C'ye gelmiyordu. Bende de PlayStation iki falan yoktu.
Red Dead Revolver biraz e, çakma bir şeye benziyor abi.
Yani Gun deli gibi oynuyordum.
<laughs> Red Dead Revolver.
Cowboy temasını çok sevdiğim için, öyle bir oyunda çok fazla olmadığı için Gun oynamaktan büyük keyif alıyordum. Ama itiraf edelim abi, çok da iyi bir oyun <laughs> değildi yani. Ya biraz remake'ini yapsa ne olur bilmiyorum yani. Çünkü remake'ini yapması için de pek çok şey yenilemesi lazım. Gerçekten hakkını vererek bir cowboy teması oturtması lazım yani falan, bunlar kolay işler değil. Serious Sam The First Encounter. Aslında bunun remake'ini neden istediğinizi tam anlayamadım.
Serious Sam.
Çünkü zaten Serious Sam'in yeni bir oyunu var yani. Remake biraz böyle unutulmuş seriler için daha anlamlı olmuyor mu? Serious Sam ilk oyundan beri abi önüne gelene sıktığım bir yapım yani seri yıllar içerisinde bir değişime uğramadı. Son çıkan oyunda aslında ilkinin remake
Abi bomboş bir oyundu bu ya. İnternet kafede açar adam keserdik yani, bu kadar.
gözüyle bakıldığında gayet kabul edilebilir bir oyun. Öyle hani remake olsun istenilen oyunlar biraz daha ne bileyim bana sanki unutulmuş ya da ya çok özledim bu oyunu diyeceğin oyunlar olması gerekmiyor mu? Mesela ben Serious Sam'in ilk oyununu çok özlesem
Tamam da abi listeye Call of Duty iki koydun. Her sene yeni oyun çıkarıyorlar Enis abi. <laughs> Onlar bunlara niye böyle şeyler demiyorsun? Niye? Buna garezin mi var?
gider son oyununu oynarım yani.
<laughs>
Bak strateji türünde oyunlar isteyenler de olmuş mesela bu remake olsun diye. Bunu anlayabiliyorum çünkü bunlar gerçekten piyasada yoklar artık. Rise of Nations mesela yok. Çıktı dönemin çok iyi strateji oyunlarından bir tanesiydi. Command and Conquer Generals'ı söylememe gerek yok yani.
Ah, I, I need, I need some shoes. Can I have some shoes?
Nefis oyundu. Red Alert iki keza aynı
Bu şeye geldi la, Steam'e geldi.
Vakit geldi diye paylaşmışlar bir de.
Şekilde popülerdi, efsaneydi. Bunlar gitti gitti yani. Sid Meier's Pirates yazar olmuş müthiş bir korsanlık oyunuydu. Daha geçen günlerde almıştık. Remake gelse aşırı tatlı olur yani. Dune iki bin var mesela, o da çok efsane bir strateji oyunuydu.
Bu ne lan, Dune iki bin Dune oyunu mu Mahmut?
Kimsenin isteğine bir itirazımız yok ama bazı istekler çok makulken bazıları kardeşim şimdi bunu mu remake'ini istiyorsun ya dedirtiyor.
Lisan al Gayib.
Scarface World is Yours da istenilen oyunlardan bir tanesi var. Bu da çok makul bir istek. Remake olsa çatır çatır oynarsın yani. Bully'e ya remake ya devamı bir şekilde Bully'yi insanlar tekrar görmek istiyor. Bu da çok popüler cevaplardan bir tanesi.
Bu Bully'yi de hiç oynamadım ben lan. Baya baya e, Amerikan Amerikan eleştirisi anladığım kadarıyla yine. Gördüğüm kadarıyla yani. Oynasak eğlenir miyiz lan Bully'yi?
Fukyah.
Eğleniriz diyorsanız bir gün olur, başlayalım. Ama bu seri galiba, değil mi? Yani şey değil bu. Vur kaç oyunu değil. Bunu bayağı oynamak lazım herhalde. Bu kaç saatlik bir seri olur? Gameplay şeyi, hikayesi kaç saat bunun? G T A, e, Rockstar oyunu zaten. Artı otuz saat mi? beş altı saat diyen var, on saat diyen var, yirmi saat diyen var. Oğlum bu dezenformasyon ne? <sighs> Fine, I'll do it myself then. Bully, how long to beat? on beş saat. yüzde yüz completion için otuz saat. Olur.
on altı santimetre.
Ben
Olur la olur. Eğleniriz diyorsanız, komik mizahı var diyorsanız olur. Öyle gibi gözüküyordu. La bundan Dost Kayaoğlu linç yemedi mi la zenci dövüyor diye? <laughs> Öyle bir şey oldu galiba, değil mi? Ama galiba orada da ırkçılık yapıyordu o. <laughs>
Rockstar'ın diğer projelerde olduğu gibi buna da çok bakacağını zannetmiyorum. Syphon Filter gizlilik oyunu dediğiniz zaman
Abi aman. Yok ya, bir, bir problemim yok. Bir fikrim de yok. Benim gördüğüm oydu yani. Bully de zenci dövüyor ve o sırada onu bully'liyordu. R P'ymiş ama galiba o yüzden. R P'ymiş sanırım. E ben de o zaman şey yapayım abi. R P abi deyip girişelim ya. Oluyorsa böyle güzel yani. Hoşuma gitti. <laughs> R P. Oyun içi kanka. <laughs>
PlayStation bir döneminin ilk akla gelen oyunlardan bir tanesiydi. O zaman çok popülerdi. Tabii sonra yıllar içerisinde gitti gitti seri. Bu seri tekrar diriltilir mi? Çok emin değilim. Gizlilik oyunları konsepti genel olarak artık yani üçüncü sınıf oyun gözüyle bakılan konsept oldu. Hızlı bir aksiyon sunmayınca herhalde insanlar çok cezbe olmadığı için çok fazla gizlilik oyunu yapılmıyor artık. God Hand, nevi şahsına münhasır oyunlar listesinde bu da zirveye oynar. Temelde bir aksiyon oyunu ama çok kendince yapıyordu bu aksiyon için yani ve oyuna adapte olması biraz garipti.
Atent ne ya?
Bu yüzden herkes içine çekemedi çıktığı zamanlarda ama sonradan oynayıp sevenler bayağı bu oyunu kült seviyesine koydu.
Muda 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 muda.
Time Commando isimli oyunu açıkçası hiç bilmiyordum. Remake yapılması gereken oyunlar
Time Commando. Oğlum bu, bu, who the fuck plays Time Commando? <laughs> Amına koyayım. Zaman komandosu.
listesinde görünce keşfettim yani ve müthiş duruyor lan oyun. Ya konsepti şöyle abi, farklı zaman dilimine gidiyorsun, oradaki düşmanlarla savaşıyorsun.
Abone oldum, çabuk on liralık eğlendir beni.
Neden savaştığını bilmiyorum ama çok güzel bir fikir yani. Ya şimdi bakınca çok cheesy bir fikir olabilir ama o dönem çok heyecan verici bir fikirmiş. Roma İmparatorluğu, Japonya dönemi falan filan derken böyle gidiyorsun, orada insanları dövüyorsun. Ya şöyle bir konsept oyunu
<laughs> <laughs> Bunu oynayalım lan. Güzelmiş abi ya.
Şu anda oturup keyifli oynarım.
<laughs>
The Suffering. Videonun başında bu oyunların son arkadaşın da remake yapılsa dediği oyunlardan bir tanesi. Ben yüzde yüz katılıyorum. Buna hayatta kalma korku oyunu tekrardan popülerleşmişken biri şu markayı alsın dirilsin. Hem hardcore korku hem hardcore aksiyon barındıran bir oyun ki ilk oyun zaten sevilmişti. Devamı da geldi. Ama arada da seri gitti gitti yani. Aksiyon dozajının yüksek olması aslında bu oyunu diğer rakiplerine göre farklı bir noktada tutuyor. Yani Resident Evil'larda, Silent Hill'lerde falan az mermi, az cephane falan öyle kapışırsın ya. Bunda abi buram buram aksiyona giriyorsun ama bir yandan korku öğesi de orada yani duruyor. Aynı arkadaşımız Bill Rex'in de oyunu da söylemiş. Benim bildiğim bir F P S oyunu değil kendisi. Yani oynadığım bir F P S oyunu değil yani ama hoş duruyor, güzel duruyor.
Will Rock.
Bunu da yapılsın ya. Seri mi kıracağız be? Prototype en çok adı geçen oyunlardan bir tanesi. Bu seri
Ya şunu internet kafede falan denerdim. Çok zevkliydi ama hikayesi var mı yok mu onu bile bilmiyorum bak ha. Prototype'ın.
zaten Türkiye'de hep
Çok havalı oyundu amına koyayım. Zamanında torrent sitelerinde, crack sitelerinde falan hep böyle oraların banner'ıydı abi. İşte torrent bilmem ne nokta com arkada işte Prototype Reis falan. Hani çok popülerdi amına koyayım bu oyun.
seviliyor. Bunu söylüyoruz. Üzerine çok çok konuştuk
Çok da havalı gelirdi o zaman, hatırlıyorum yani.
önce. Alpha Protocol söylüyormuş. Bu da benim remake yapılsa dediğim bir numaralı oyunlardan bir tanesi.
İsmi gibi kendisi de prototipe.
Çünkü hakkı verilerek yapılamadı. Ya aslında bunun remake yapılmasının istenmesinin sebebi ilk oyunun orijinal oyunu yeterince kaliteli olmaması. Konsept çok iyi çünkü bir ajanlık rol yapma oyunu aslında. Normalde ajanlık oyunları hep aksiyon odaklı olur, rol yapma odaklı ama uygulaması gel gelelim
otuz birden gelindi.
Alt tab tayfa. Oh. Oh.
kötüydü yani. Fakat bu konseptte bir şey isterim ya oynamak. Jackie Chan Stunt Master PlayStation'ın efsane klasik oyunlarından bir tanesi. Muhteşem bir aksiyon oyunudur aslında. Adına bakınca böyle ya çok ucuz bir oyun gibi düşünebilirsiniz ama o dönem oynayan arkadaşlarım bana acayip övüyordu.
Abi pasta yiyip otuz bir çekiyorum. Büyük harfle saygılar.
PlayStation birim olmadığı için oynayamamıştım. Ama oynanışı, görselliği falan filan hala da bugünden cezbediyor.
Eyvallah.
Outlast Cowboy temasındaki
Jackie Chan. Bu oyun evet. Bu oyun o mu?
en iyi F P S oyunlarından biridir.
Abi bu şey değil mi? Karımızı öldürüyorlar, çocuğumuzu öldürüyorlar, sen intikam almaya gidiyorsun.
Alt tab.
Bu o oyun değil mi? Ben bunu size bir sene önce falan sormuştum. Ee, böyle bu, bilemediydiniz. Böyle güzel bir kovboy oyunuydu bu.
Bir efsanedir zaten.
Korku, korkuyordum da ben bu oyundan. Küçüktüm ben bu oyunda.
Yani bugünlerde remake yapılsa olur mu lan?
Steam'de bedava olması lazım.
Remake yapılabilir aslında. Ama bu kadar eski oyunları remake yapmak biraz sıkıntı olabiliyor. Genelde reboot yapıyorlar. Yani isim hakkını alıyor. Komple abi hikaye hikaye her şeyi baştan alıp bir daha çıkartıyorlar oyunları.
Evet evet bu oyun ya.
Öyle bir oyun gelir mi? Gelebilir. Sacred. Aslında bu oyun çıktığı dönemde çok popüler olmuş bir oyundu da. İzometrik yapısı vardı, Diablo'ya benziyordu. Oynanış mekaniklerinin iyi olduğunu hatırlıyorum. Oynayan arkadaşlarım bayağı köpek gibi oynuyordu çünkü bu yani böyle deli gibi sabah akşam oynayan arkadaşlarım vardı. Sonra devam oyunları da geldi. Fakat bir noktada ne olduysa bitti. Aslında bu oyunların her birinin bir bitme hikayesi var. Bunların hepsine ayrı bir hikaye çıkabilir belki. Ama bu listede adını görünce bir şey oldum yani. Evet lan bu oyun niye bitmişti ki zamanında dedim yani. Freedom Fighters benim için en efsane oyunlardan
Derken abi Freedom Fighters, özgürlük savaşçılığı falan.
bir tanesi. Döneminde oynadığımda ağzım açık kala kala oynamıştım yani. Müthiş epik bir macera sunuyordu. Harika bir direniş hikayesi yapıyordu. Ve
Direniş hikayesi mi?
aksiyonun dışında bayağı insanları da kontrol ettiğin, sen şurayı savun, sen şuraya git, sen şuraya gel dediğim bir yapısı da vardı içerisinde. Sonra yapımcılar Freedom Fighters'a devam etmek yerine o mantıkta farklı bir oyun yaptılar, Kane and Lynch diye. Ama Freedom Fighters kadar etkili olamadı ki ben onu da severek oynamıştım gerçi ama o kadar vurucu bir etki yapamamıştı. Freedom Fighters da gitti, Kane and Lynch de gitti. Bu tarzdaki oyunların hepsi gitti
Şu an bu arada Türklere onu oynatamazsın abi. Herhangi bir adında özgürlük savaşçısı olan herhangi bir oyunu oynatamazsın abi.
yani. E A'nin az oynanan oyunlarından bir tanesi The Saboteur'da çok istenen oyunlardan bir başkası olmuş. Neden istendiğini anlıyorum. Açık dünya yapısı sunuyordu, kendine has bir havası vardı falan filan ama çıktığı dönemde biraz ortalama bir oyun olarak kalmış.
Vay ne güzelmiş lan.
O yüzden çok popüler olamadı. Ama belli ki istendiğine göre abi o dönem oynayıp bayağı keyif alan oyuncular da olmuş. Ama bu markanın tekrar remake olma ihtimali bana yüzde sıfır geliyor ya. Ya bir bile diyemiyorum yani. O kadar bence bu marka yok şu anda E A'nin aklında. Clive Barker's Undying çok meşhur bir F P S korku oyunudur. Dönemin en klasik oyunlarından bir tanesidir. Tekrar gelse satar mı? Bence satar. Şu an hayatta kalma korku bir yükseliyor. Fallout bir iki isteyen olmuş da Fallout bir iki yapılır mı lan remake? Yapılabilir aslında, niye olmasın ya?
Yapılır ya, asıl bunlara isteyeceğin şeyi yani. Böyle markaların, çok ilerlemiş markaların eski oyunlarına bir cila çekmesi gerektiğini ben düşünüyorum abi. Ben mesela Fallout bir, iki çok R P G severim.
Ama bu grafiklerden ve eskilikten oynayamıyorum. Muhtemelen benim gibi R P G seven herkes gah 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 yalayıp yutar bu oyunları yani.
Ya. Ama bir yandan da Bethesda tarzında yapılacaksa o anlamı kalır mı kalmaz
Gerçi Bethesda s- hani dörtle tabutuna çiviyi çaktı bunun ya. Dörtle de değil, şeyle bir şey geldi ya, Fallout yetmiş altı mı ne?
mı ondan da çok emin değilim. Ama Bethesda bir gün remake yapma işine girerse Fallout bir ve ikiden başlayabilir bu işe. Bir de Fallout New Vegas isteği gelmiş ama Fallout New Vegas'ın remake olmasından ziyade Fallout New Vegas ikinin gelmesini tercih ederim.
Batista yetmiş altı.
Severance Blade of Darkness. Bunu bana bazı izleyicilerim daha oynamadıysan kesin oyna diye yazmıştı zamanında. Dönemine göre animasyon kalitesi, aksiyonu falan çok iyi duruyor gerçekten ama çok eski oyun yani açıp oynaması zor olur büyük ihtimalle. Ama bu tarz böyle eski kalan oyunların ve marka olarak da biraz zayıf kalan markaların remake olma ihtimali bana biraz düşük geliyor. Yine de belli olmaz abi, kesin konuşmamak lazım. Bak iki bin üçünde çıkmış bir oyun.
Gelmez oğlum, siz istediniz diye gelir mi lan?
Armed and Dangerous. Ben bunu oynamadım o zamanlarda. Niye bilmiyorum. Aslında görsel olarak da ilgi çekici duruyormuş. Belki o dönem kaçırdım, belki P C mi değildi hatırlamıyorum. Ama remake istenene göre etkili bir oyun olsa gerek. Yine bayağı seven olduğunu gördüm ama benim oynamadığım, bilmediğim bir oyun. Giant Citizen Kabuto. İçerisinde hem strateji türünün elementlerini barındırıyor hem de gerçek zamanlı bir aksiyon var içerisinde. Yani bayağı karakteri üçüncü şahıstan
Allah Allah. Ne şahsına münhasır zevkleri varmış la milletin.
görüyorsun, oynuyorsun, ateş ediyorsun falan. Tabii o dönemlerde böyle iki ana akım türü bir araya getiren çok fazla oyun olmadığını tahmin ediyorum. O yüzden de oynayanların bayağı sevdiği bir yapım olabilir. Manhunt istiyormuş oğlum. Manhunt Rockstar hayatta yapmaz ya. Hele şu an o kadar tartışmalı bir dünya, tartışmalı bir gündemde full
Niye la Manhunt'ta ne oluyor?
vahşet odaklı bir oyunu yapmalarına imkan vermiyorum yani.
Niye la? Manhunt'ta ne oluyor? Niye gülücük atıyorsunuz abi?
İyi yayınlar kuşu.
Yasaklı vahşet. Ya kanka bir şey diyeceğim. Ne oluyor olabilir ki amına koyayım? Görmediğimiz, şu anda herhangi bir oyunda oynamadığımız ne oluyor olabilir? Hani kafa patlatıyoruz. Ne bileyim karın deşiyoruz. Aşırı derecede adam kesiyorsun. Manhunt belgeseli mi var?
G T A'da zaten başları ağrıyor. Bir de Manhunt çıkarırlarsa yani <laughs> yirmi sekiz kat başları ağrır. Spider-Man Web of Shadows istiyormuş ya. Onun zaten yeni Spider-Man oyunları yok.
Sınırları aşan oyun.
Rockstar Games'i hangi oyunlarla tanırız?
Ölüme yol açtı.
G T A tabi. Bölüm bir. Manhunt nasıl bir oyundu? G T A serisinin geliştiricisi Rockstar North tarafından yapılan Manhunt aslında bakılırsa aşina olmadığımız türde bir oyun değil. Üçüncü şahıs kamera açısından karakterimizi yönettiğimiz gizliliğe dayalı bir korku gerilim oyunu. Fakat Manhunt'ı diğer türdaşlarından ayıran önemli bir nokta da var. Bu noktadan önce oyunun senaryosuna bir göz gezdirelim. Oyunumuz suç ve yozlaşmanın oldukça yaygın olduğu bir şehirde geçiyor. Biz bu şehirde bir idam mahkumu olan James Earl Cash'i yönetiyoruz.
İstanbul.
Kendisi idam edilmeye beklerken bir anda böyle kulağına gelen bir sesle uyanıyor ve ölmediğini fark ediyor. Onun hayatına son verecek olan iğne yerine bir anestezi iğnesi vuruluyor kendisine. Anesteziden uyanan ana karakterimiz Cash'e kendini tanıtan kişi ise The Director isimli bir şahıs. Bu direktörümüz Cash'e özgürlüğüne kavuşabileceğini söylüyor. Fakat bunun için bir şartı var. Şehrin kamerayla kaydedilen belli bölgelerinde direktörü öldürmek isteyen avcıları eğer biz ortadan kaldırırsak Cash olarak hayatta kalabiliriz. Peki direktör neden böyle bir şey istiyor? Çünkü kendisi gerçek şiddet görüntüleri içeren yasa dışı filmler çeken bir yönetmen. Ve Cash de bu yönetmen tarafından satın alınan bir mahkum. Ve direktör yeni çekeceği filminde ortaya bir şaheser koymak istiyor. Bu şaheserin içeriği ise böyle Cash'in gördüğü herkesi vahşice öldürdüğü bir film.
Sağ.
Kağıt üzerine bakıldığı zaman oldukça karanlık bir atmosfer verebilecek bir hikaye var elimizde ama buraya kadar bir sorun yok aslında.
İ- İlginçmiş la konu.
Zaten neredeyse her Rockstar oyununda böyle bol bol kan ve cinayet var. Hatta piyasadaki tüm aksiyon oyunlarında var yani. Hani senaryo gereği yasaklanmasını gerektirecek bir şey de yok gibi duruyor ama bu oyun yasaklandı. Peki neden? Bunun sebeplerine baktığımız zaman aslında ilk dikkat çeken nokta Manhunt'ta işlenen cinayetlerin fazlasıyla gerçekçi olması. Ama sadece bundan dolayı bir oyunu yasaklamaları biraz zor.
Derken
Buradaki asıl problem şu: Manhunt sadece vahşet içeren bir oyun. Yani oyunun olayı aslında vahşet olması.
Bu cinayetleri kamerayla
Manhunt yasak mı lan Twitch'te?
kaydetmekten keyif alan psikopat bir karakterin direktifleri doğrultusunda bazı insanları bayağı hepimizin erişebileceği cinayet silahlarıyla öldürüyoruz.
<laughs> Ananı sikeyim.
Çekiç, beyzbol sopası, levye, plastik poşet, küçük çakılar falan yani. Hani Manhunt'ta yer alan tüm cinayet silahları her gün bir gazetenin üçüncü sayfasına denk gelebileceğimiz cinsten silahlar. Bir de bunun üzerine oyunda gerçeğe uygun dizayn edilmiş mekanikler de yer alıyor. Mesela Cash, yani ana karakterimiz düşmanlarıyla yüz yüze gelmekten çoğunlukla kaçınıyor. Gölgelerde saklanarak düşmanlarına arkana yaklaşarak onları infaz ediyor. Bir gizlilik oyununda bekleyebileceğiniz şekilde. Bu gizlilikle düşmanları öldürme esnasında da ekrandaki belirteci kontrol ederek düşmanımızı tam olarak ne kadar vahşice öldürebileceğimizi seçebiliyoruz.
Hoşuma gitti lan.
Mesela düşmana kilitlenen belirteç beyazsa onu hızlıca infaz ediyorsunuz. Vahşet dozu düşük oluyor. Sarıysa eğer biraz daha vahşice öldürüyorsunuz.
<laughs>
Fakat kırmızıysa elinizdeki silaha göre yapabileceğiniz en vahşi infazı yapıyorsunuz. Yani oyunda vahşet var geçtim, vahşetin dozunu ayarlamak da var yani. Yani çok agresif brutal'dan daha böyle hani hafif vahşi bir şeye dönebiliyor.
Chat çok iyi. Ben baya beğendim bu oyunu.
O yüzden bir vahşet oyunu tanımlaması yapılıyor zaten. Üstelik oyun sizi en vahşi şekilde öldürmeniz
<laughs>
İyi yayınlar.
için teşvik de ediyor. Bir de oyunun enteresan mekaniği var. Bu konsol sürümlerinde olan bir şey. P C sürümünde yok. Eğer konsolda mikrofon kullanıyorsanız böyle gölgede saklanırken düşmanlara şişt pişt falan diye seslenebiliyorsunuz mikrofonda. Bu da düşmanların
Okey. Bunu bir deneyek lan. Ben vahşi bulmadım bu arada olan şeyleri. Vallahi psikopat değilim. Daha vahşi şeyler oynadık oğlum. Bu geçen oynadığımız Half Sword neydi oğlum? Adamın bıçaklaya bıçaklaya derisini yüzüyorsun, organlarını çıkarıyorsun, kafasını patlatıyorsun falan yani. Bunlar ne ki baba? Tavşanlar ölmez, Omba elli beş, Yakup Cayan, C F Nor, Utkuyum, Cezdam, Dukten, eyvallah. Arkadaşlar ilk defa ilk defa ilk defa on bin ilk, kanal ilk defa on bin abone olacak da abi.
Evvel zaman içinde varmış bir rockstar, alırmış adamları kesermiş usturayla yaparmış bir dunganga.
yüz yetmiş abonelik varsa söyleyin, tamam mı abi? Tamam mı? Ben geçiyorum bu videoları. Başka video izleyeceğim.